Evet sevgili YouTube, hoş geldiniz. Bugün sizlere Rainbow Six Siege'de Montagne nasıl oynanır, Montagne'le yaşadığımız komik anlar, efsane anlar, nasıl oynamalıyız? Biraz size Montagne derlemesi yaptım. Umarım hoşunuza gider. Montagne'e genel birkaç bilgi vereyim şöyle videoları izlemeden. Arkadaşlar, Montagne oynamak isteyen arkadaşların bir kere durumsal farkındalığı çok yüksek olması lazım. Etrafta neler oluyor, neler bitiyor çok iyi analiz edip fark etmesi gerekli. Yani rakipler sizi hangi alanlardan pushlayabilir, hangi alanlardan koruma sağlıyor takım arkadaşlarınızın, onun yüzde doksan farkındalığında olmanız gerekli. Yoksa çok çabuk counterlanabilen bir karakter. Aynı şekilde karşınızda counterlarınız var mı, onları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani durumsal farkındalık diyoruz biz bunların toplamına. Durumsal farkındalığınız çok iyi olursa, yani sağınızdan solunuzdan rakipler arkanıza geçip vuramayacağını fark ettiğiniz alanlarda e, çok rahat işlevler yapabilen bir karakter. Artı hileyi counterlamaya kadar e, gidebiliyor, aşırı güçlü bir karakter. E, umarım videolar hoşunuza gider. Genel bazı arkadaşlar soruyor, abi nasıl oynayabiliriz, nasıl geliştirebiliriz? Artısına bir trick daha var. Bu son güncellenen Montagne halinde sürekli koşarken bıçak atmaya çalışın. Yani eliniz Shift W V tuşlarının üç kombinindeyken bıçak atmaya çalışın. Yoksa başka türlü bıçaklar gitmiyor arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Umarım biraz katkı olur. Algılamanızı biraz daha genişletebilir. Montagne'e geniş bakabilirsiniz. Özellikle shield'ların hepsinde biraz daha rahat ettirecek şekil sizi algınızı genişletebilir. Diğer karakterlerde de aynı şekil. Durumsal farkındalığınız olması gerekli. Sağınız, solunuz, arkanıza arkadaşlarınızın destek olması gerekli. Montagne'de solo biraz daha ilerleyebiliyorsunuz. Diğerlerinde net yanınızda arkadaşınızın olması gerekli. Umarım hoşunuza bir de gider. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bakalım, videolara devam.
Kanka main camdaki şeyi aldım abi, sen söyle. Fener sürebilir. İncür.
O ne lan?
Helal.
Ben vurdum sandım amına koyayım.
Frost half H P.
Bomb has been located. fifteen seconds remaining.
Kapkan traplerine dikkat.
ten seconds left. Op four last stop.
Lan Serkan, lan Serkan.
five seconds left.
Helal lan sana.
Op four eliminated.
Döne dönem.
Friendly mission.
Helal kanka, nice clutch.
Nere? Kardeşim döne döne.
Tel aldı ya.
Lan indiremiyorum ki, kel. Çözebilirler kel.
Çözemez çözemez.
Friendly last operator.
Amına ki!
Hostile bomb defused.
Successful.
<laughs> Şurayı klip attım. Hay Allah'ım çok eğleniyorum oğlum shield'larla oynayınca ya.
Me.
Hile öldü, hile öldü. Hile öldü.
One friendly operator remaining.
Oh my god.
Cheater dead. Hadi Alper alırsın, hile öldü. Kuşla üstlerine ya, alırsın ya.
You should kept.
Valkyrie'nin canı az. Ha.
Seconds remaining. Four last stop, ten seconds.
Amına koy.
Oh my god! Bro! You're fucking legend!
Aynen burada, üçü de burada mı? Aynen. Siktirin gidin hadi yatın, siktirin gidin hadi bakayım.
Op four neutralized. Mission successful.
So fast diyorum. So fast.
Yat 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 özeline kat amına koydum.
So fast diyorum. Gece gece rakibin.
Bunu bir klip alsana bana çocuk adam.
Chat biri klip alabilir.
Geldi adam, stage pushluyor. Yo, nerede la bu? Hard solum var. O ne?
Defuser is no your possession.
Nerede? Nerede?
Hard solunda, kapının hard solunda bir de stage'den bakıyor.
Alper kamera.
Four last stop standing.
Blue.
You must recover the defuser.
Bu ne? Ha. Ben bir hocam onu bayıltalım o zaman varsa.
Legion var Alper merdivende.
Ha, fark eder mi Legion Legion bize? Legion sen hangi köyün dayısın? Evladım.
Helal.
Piyanoyu da açsana piyanist.
Bayıltırım seni öyle.
İleri de açsan atabilir misin ileri?
Evet, bir daha bir drone'a geçtim. Alper sol kapın boş.
Dikkat et ama şeye gösterme.
Sağa doğru ilerle, girelim.
Tamam da.
Solu tut, solu tut. Biri yatıyor tuvalette Emre, tuvalette kapkan. Sifir atıyor. Evet. Helal helal, çok iyisin. O zaman yer misin?
Canavar canavar.
Aa bir daha atamıyorum bıçak. Ha.
Evet, biz side'a girdik.
Emre hard sağımda buraya kaçtı. Burada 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 burada.
Piyano bir tane.
Kaçtı kaçtı adam markta. Biri de hard solda yerde yatıyor. Burada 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 burada. Buradayız ha. Ne yapıyorsun orada? Diğeri bu tarafta.
Yürü Alper ona.
Ee, şey. Five, top five base.
Helal.
Aman. Güzel.
Yo.
Evet sevgili YouTube. Size geldim bu sefer Montagne rehberi. Montagne'le nasıl oynayacağız? Shield'larla en dar günlerimizde, dar sokaklarda bize yardımcı olan çar Montagne. Kanal oynuyoruz. Kanal alacağız rakiplerle. Çok dar. Açılarda dar olduğunda Montagne'le sekürlemek daha kolay. Kamu spotu değildir. Monte oynayın, oynattırın. Ama ekiple oynayın. Solo oynarsanız kanser olabilirsiniz. Ama ben solo oynuyormuş gibi oynayayım mı sapık gibi? Bu ne bu turn bandit manyak mı?
Doktor burada lan, printer'da gel. Doktor var burada. Altta trap yok, açı da yok, herhangi bir şey yok.
Trap var mı?
Gitti al.
O zaman doktora boydan.
Kaç doktor, kaç doktor. Gir gir gir.
Allahu Ekber.
Geliyorum arkana kel.
Oğlum bir iki kişiler la gel.
Printer'da aldım. Biri arkamız tutsun lan.
Var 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 burada var gel. Burada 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 burada. Arkana ben geldim Kings.
Aldım ki.
Kayıtları aldım beyler.
Evet gel.
Gerçi açmıyoruz değil mi?
Dog burada C dört geliyor gel. O ne lan?
Dikkat edin lan.
Atacak atacak. Ne oluyor oğlum, atıyor mu atmıyor mu? Nasıl bir...
C dört mu?
Evet evet bandit C dört atacak. Bekliyorum kel. Atıyor anan.
M G arkaya bir flank drone bıraktım.
Pikliyor pikliyor.
Ben ölmedim. Ben de öldüm amına koyayım.
Bıraktım.
Biri hard sağda geliyor, biri burada kel kaçıyor. Hard sağ var kel, hard sağ.
İlk sağ olsun. Kapı öldü. Gücü de sende gel. Bizim mal seni vurdu, sonra adamı vurdu.
Montagne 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 bıçaklarım nerede? Montagne Montagne Montagne. Alo! Nereye atıyorum lan ben bıçakları?
Karşına doktor gelip kendini illeyince öyle buga giriyor.
Lan kel.
Kalkanı adamın daha çok damage verir o ne oğlum adam öyle. Mesut abi şu Big'i tutsana, Big'i tut anasını vur şunu Mesut abi, şunu vur.
Tutuyorum tutuyorum.
Helal, Dok burada abi, vuracağım onu. Ölme, ben bunu şaplaklayacağım, ölme.
Tamam ben ölmem.
Amına Oğulları ne oldu? Böyle oynanır. Ya. This game. Öyle amından bıçak atarlar adama. Ne? Legion. Mute önümde Mark'ta.
Aşağıda ses var Alper.
Geliyorum arkana kel. Bekle bekle, rappel atayım vurayım onu.
Öldüm amına koyayım şimdi ya.
Geldi adam hala.
Gel burada adam, iki kişiler, yardım etmen lazım. Öleceğim. Öldüm galiba.
Alper rotasyonda adam oğlum, rotasyonda.
Yetişmeye çalışıyorum kel.
Helal lan sana.
Ya.
Oğlum bu neyle? Camdan vuruyor beni.
Bu sen çok.
Koridorda adam var, camdan vuruyordu beni.
Kral biri burada. Beyler yardım, beyler yardım, beyler yardım.
Önümde direkt direkt hallow'yu vursanıza. Duvarlardan vuruyorsun ya. Bir tane daha var önüm. Oğlu. Buraya gel. Gel gel. Kodumun oğlu. Ayağımı koyacağım ekrana şimdi. Tek beni vuracağım ekrana. Ne? Böyle var ya. Cam olmayacak canlanmış. <laughs> Roşatayı bir koyacağım. Kamera mameram balkona uçacak. Bu arada çıldırdım gene ya.
Sakin ol gel.
<laughs> Ben yoksa dalıyoruz. Beni bekle, beni bekle. Götüne geliyorum. Sifor var, gitme gitme. Burada sifor var. Kır onu. Kır onu. Kır onu direkt. Dal dal dal. Dal. Vallahi ver. Vurdun. Sifordan korksaydık gelmezdik. Kardeş incir incir tuvalette incir. Vurun onu, bir tane daha vurun. Ha.
Adam arkamdaymış lan.
Helal olsun.
Injure değil lan adam.
Bir tanesi küçük odada ya.
Şey işte bir tane uçurdum işte kral.
Boz. Boz küçük odadaymış. Arkada git. Montikim.
Mont Bayıp Monty koş koş bıçak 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 bıçak.
Aynen.
Vur şapla vur. Sifor atmış. O ne? O ne?
Alo, iki kere, iki kere bıçak attı oğlum.
O ne?
One main, One main stair. Biri main'de. Bizim eş vuracak ha gayret oğlum. Bilo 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 under main, stair.
Bilo bilo under
Eş ne yapıyorsun eş?
Abi bir adamı vuramadınız. Ay çıldıracağım şimdi. Helal sonunda. Sonunda küçük odada lan galiba.